Merhabalar arkadaşlar, ben klasik hoca nokta com'dan Hafize Hoca. Bugün sizlerle fiillerin anlam özellikleri olan iş, oluş ve durum fiillerini işleyeceğiz. Fiillerin anlam özelliklerini öğrenmeden önce fiillerin ne olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. O yüzden şimdi fiilleri öğreneceğiz. Türkçe'de her bir kelime ya isimdir ya da fiildir. O yüzden isimlerle fiilleri birlikte öğreneceğiz arkadaşlar. Yani bir kelime isim değilse fiildir, fiil değilse de isimdir. Şimdi tanımlara geçelim. İsimler nedir? İsimleri çevremizdeki her şeyin adı olarak görev yapan sözcükler şeklinde niteleyebiliriz. Yani çevremizdeki her şeyin bir adı vardır. Mesela benim adım Hafize. Bana ne olarak sesleniyorsunuz? Hafize Hoca diye sesleniyorsunuz. Bu yüzden çevremizde gördüğümüz her şeyin de bir adı var. Eşya, araba, motor, aynı zamanda duyguların da adı var. Aşk, sevgi gibi. Ve bunlara isim diyoruz. Fiiller ise çevremizdeki canlı cansız varlıkların, nesnelerin yaptıkları hareketler, işler ve durumlardır. Bunlara verdiğimiz isimler ne? Fiil. Fiiller dediğimiz zaman gözümüzü kapatınca gözümüzün önüne bir iş, bir hareket geliyor. Yani bir hareketlilik varsa aslında o hareketliliğin ismine biz fiil diyoruz. Mesela gözünüzü kapatın ve konuşmak nedir diye düşünün. Konuşmakta insanlar ağızlarını açıp kapamak ve ses çıkarmak suretiyle hareket ediyorlar. Ya da yazmakta ne vardır? Kalemle, herhangi bir şeyle yazı yazıyoruz. Yazı yazmakta da bir hareketlilik vardır. Yürümek mesela arkadaşlar bir hareketliliktir. Anlatmak nedir? Benim şu an yaptığım şey bir hareketlilik söz konusu. Şöyle düşünün. Bir nesnenin, yani bir ismin yaptıkları aslında fiildir. Hafize anlatıyor dedim. Ne yapıyorum? Hafize burada nesne, bir isim. Onun yaptığı iş fiil. Bu şekilde daha anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Fiiller cümle içerisinde değillerse tek başlarına ifade edilirlerken makmek adını verdiğimiz bir ekle ifade edilirler. Makmek ekimiz ise fiillere getirebildiğimiz mastar ekledir, ekleridir arkadaşlar. Ama cümle içerisinde biz fiillere mastar eki getirmeyiz. Tek başlarına kullanırken bu eki getiriyoruz. Yazmak, vermek, anlatmak, durmak, çalışmak gibi. Biz fiilleri ifade ederken tek başlarınaysa dediğim gibi bu mastar ekiyle telaffuz ediyoruz arkadaşlar.
Fiiller cümle içerisindeyken de bu ek kullanılmıyor. Mastar eki arkadaşlar tire şeklinde gösterilir. Yani konuş tire yaptığımız zaman ne oluyor? Konuşmak diye okunuyor. Dil bilgisel bir e, kullanımdır bu. Uzun uzun mak ya da mek yazmanıza gerek yok. Bir tire çektiğiniz zaman fiilin yanına ben bunun mak ya da mek olduğunu, oradakinin mastar eki olduğunu bilebilirim. İsimler ise mastar eki alamazlar. Yani arkadaşlar fiille ismi buradan ayırt edebiliriz. Fiiller mak mek getirdiğimiz zaman bu eki kabul ederken isimler bu eki kabul edemezler. Mak mek geliyorsa fiildir, mak mek gelmiyorsa isimdir. Haydi bunu bir e, örnekle anlatalım. Bugün bakkaldan iki yumurta aldım dedim. Bütün kelimelerin isim mi fiil mi diye bakacağız. Bugün mek olmadı, olmuyorsa isimdir. Bakkal mak olmadı, olmuyorsa isimdir. İki mek olmadı, olmuyorsa isimdir. Yumurtamak olmadı, olmuyorsa isimdir. Sıra geldi almak oluyor fiildir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir cümlenin içerisindeki bütün kelimelerin isim mi fiil mi olduğunu çok kolay bir şekilde bu ipucuyla gösterebildik. İsim ve fiili ayırt etmeyi öğrendiğimize göre hadi gelin birkaç tane örnek çözelim ve biraz detaya inelim. Çocuklar, iş oluşdurum fiillerine geçmeden önce fiilleri detaylı bir şekilde işlememizin sebebi zaten iş oluşturum fiillerinin öğrenilmesi çok kolay bir konu olması. Ama fiillerle ilgili gelen zor soruları çözebilmeniz için buradaki örnekleri detaylıca işlememiz ve sizin buradaki e, ayrıntılara dikkat etmeniz gerekiyor. O yüzden biraz ayrıntı gibi görünse de siz e, burada anlatacaklarıma dikkat edin. Çünkü birçok ipucu barındırıyor içinde. Şimdi ilk cümlemizi okuyalım. Güzel bir sabaha uyandık. Kelimelerimizin altını çizelim ve isim mi fiil mi diye bakalım. Güzelmek olmadı isim. Birmek olmadı isim. Sabahmak yine isim. Uyanmak mastar ekini aldığı için fiil dedik. Uyanmak, e, dikkat edin, fiil ve sonda bulundu. Fiiller cümlenin sonunda kullanılır genellikle arkadaşlar. Cümleyi bitiren öge olduğu için genellikle cümleyi son, e, cümle sonunda kullanırlar. Cümlede kullanılan fiile ise çekimli fiil denir. Bazen kelime, e, sorularda geliyor. Çekimli fiil nedir diye düşünüyoruz, e, düşünüyorsunuz. Şimdi hemen e, burada öğrendiniz.
İkinci cümlemize geçelim. Aynı cümlede bir kelimenin yeri değişti. Uyanalım güzel bir sabaha. Uyanmak fiil, güzel bir sabah ise isim arkadaşlar. Burada fiil ne yaptık? Tercihen başa aldık. Ortaya alabiliriz. Yani istediğimiz her yere fiili koyabiliriz. Türkçenin e, bir özelliği genellikle fiiller sondadır. Ama biz bunu e, sonda kullanmak zorunda değiliz. Fiilleri istersek sonda kullanmayabiliriz. Buna da kuralsız ya da devrik cümle adı verilir arkadaşlar. Üçüncü cümlemize geçelim. Sabah uyandım ve kahvaltı yaptım. Sabah isim, uyanmak fiil ve bağlaç, kahvaltımak olmadı isim, yapmak fiil arkadaşlar. Aa, burada iki tane fiil var. Çünkü burada iki tane cümle var arkadaşlar. Tek bir cümlede bir fiil olur. Ama iki cümle birleşip tek bir cümle gibi görünebilir. Peki nasıl görünür? Bağlaç ya da virgülle ayrılarak görülür arkadaşlar. Sabah uyandım nokta, kahvaltı yaptım nokta demek yerine yazar ve bağlacını kullanarak bu iki cümleyi birleştirmiş. E iki cümle birleştiyse iki fiil olabilir mi? Pekala olur. Böyle bir şey karşınıza çıktığı zaman ama işte tek fiil vardı bu kesinlikle ilki fiil değil diye düşünmeyin. Sorularda böyle bir şeyle karşılaşırsanız iki fiil olabileceğini de görürsünüz. Ve son örneğimiz eve gelince onu gördüm. Ev isim, onu isim. Aa, gelince de hocam gelmek fiil, gelincemek olmadı isim, bu ne diye sorabilirsiniz. Arkadaşlar gelmek, gel evet fiil ama ince ekini aldığı zaman gelincemek olmadığı için arkadaşlar bu fiil değil. Ama tabii bu sizin biraz kafanızı karıştırabilir. Bunu da nasıl kodlayacağız biliyor musunuz? Burada bir cümle var. Tek bir cümlede nedir? Tek bir fiil vardır. Görmek fiildir arkadaşlar. E, görmek fiilse diğerleri isimdir. Çünkü burada bağlaç ya da virgül kullanılmadı. İki cümle olma ihtimali yok. Ondan dolayı böyle tek cümlede tek fiil olur diye düşünün. Diğer sözcükler kafanızı karıştırmasın. Evet çocuklar, şimdi fiillerin anlam özelliklerine geçiyoruz. Fiillerin anlam özellikleri dediğimize bakmayın. Fiillerin anlamlarına bakmayacağız burada arkadaşlar. Fiillerin anlam özellikleri deyince iş fiilleri, durum fiilleri ve oluş fiilleri gelecek. Ee, ilk olarak oluş fiillerinden başlıyoruz. Oluş fiilleri biraz daha iş ve durumdan bağımsız. Çünkü iş ve durumu birlikte anlatacağız. Oluş fiillerin, e, fiillerinde iki tane kuralımız var. Birisi zamana ihtiyaç duyması, ikincisi kendi isteği dışında olması. Nasıl oluyor? Hemen örneklerden anlatalım. Şimdi yaşlanmak dediğimiz zaman Hemen yaşlanamayız. Mesela ayağa kalkın çocuklar dediğim zaman hemen ayağa kalkabilirsiniz. Yaşlanmak dediğim zaman böyle gözünüzü açıp kapatıp yaşlanamazsınız. Ya da yaşlanmak kendi isteğimiz dışında gerçekleşir, irademiz dışında gerçekleşir. Hadi yaşlanmak istiyorum deyip yaşlanamazsınız. Bu zaman içerisinde kendi isteğimiz dışında olan bir şeydir. Yine büyümek, yine eskimek, yani düşünün eşya var, eşya eskimek istiyorum diyor, hemen eskiyor. Hem iradesi, iradesi dışında hem de zamana ihtiyaç duyuyor arkadaşlar. Paslanmak, bir demirin paslanmasını düşünün, iradesi dışında ve bir anda paslanamaz, zamana ihtiyaç vardır. Ya da bir çiçeğin solmasını düşünün, kötü birazcık. Çiçek solduğu zaman bunu solmak istiyorum deyip solamaz ve bir anda da solamaz. Bir zamana ihtiyaç vardır. Bir soruyu çözerken size fiillerin anlam özelliklerini sordukları zaman oluş fiillerini ilk olarak bakın. Çünkü bunların sayısı belirlidir. Eğer oluş fiilleri yoksa iş ve durumu daha sonra kontrol edebilirsiniz. Ve geldi sıra iş ve durum fiillerine. İş ve durum fiillerini anlatırlarken nesne alabilen ya da nesne alamayan diye anlatacaklar. Nesnenin ne olduğunu şu an için bilemiyoruz. Bu yüzden biz nesneyi onu ile kodlayacağız. Yani onu getirdiğimiz zaman oluyorsa iş fiilidir, olmuyorsa durum fiilidir. Hemen örneklerden hareket ederek anlamaya çalışalım. Onu oturmak olmadı, durum fiili. Onu düşünmek oldu, iş fiili. Onu koşmak, onu koştum, onu koşuyorum olmadı arkadaşlar, durum fiili. Onu dinlemek, onu dinledim, onu dinliyorum, onu dinleyeceğim oldu, iş fiili. Onu yürümek, onu yürüdüm olmadı, durum fiili. Onu görmek, onu gördüm, onu görüyorum, onu göreceğim oldu, iş fiili. Onu atlamak, onu atlamak, onu atlıyorum olmadı, durum fiili. Onu içmek, onu içtim, onu içeceğim oldu, iş fiili. Yani arkadaşlar nesne dediğimiz zaman aklımıza hemen onu geliyor. İş ve durum dediğimiz zaman aklımıza hemen onu geliyor. Fiillerden hemen evvel onu getiriyoruz. Oluyorsa iş fiilidir diyoruz. Olmuyorsa durum fiilidir diyoruz. Yine oluş fiillerini tekrar edecek olursak zamana ihtiyaç duyan fiilse ve kendi iradesi dışında gerçekleşiyorsa buradaki iş, o zaman buna da oluş fiili diyoruz. Fiillerin anlam özelliklerini anlattığımıza göre şimdi soru çözerek bunları pekiştirelim arkadaşlar.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde iş kılış fiili kullanılmıştır? İş fiilini soruyorsa arkadaşlar onu getirdiğimiz zaman oluyordu. Yani işi bulabilmek için onu getireceğiz, olanı işaretleyeceğiz. Hemen cümlelerimize bakalım ve fiilleri işaretleyelim. Tatilde saçlarım çok uzadı. Burada uzamak fiil. Bahçede oynayan çocuklar yorulmuş. Burada yorulmak fiil. Derste bütün soruları çözdüm. Burada çözmek fiil. D şıkkında havanın ısınmasıyla buzlar eridi. Burada erimek fiil. Şimdi fiilleri bulduğumuza göre onu getireceğiz. Onu bizim e, tüyomuzdu, nesnemizdi. Hemen yapalım. Onu uzadı, onu yorulmuş, onu çözdüm, onu eridi. Bakın burada uzamak, yorulmak ve erimek olmadı. Nesne almadı. O zaman bunlar iş değildir. Onu çözdüm oldu arkadaşlar. O zaman bu iş kılış fiilidir. C şıkkımız doğru cevap. Fark ettiyseniz uzamak ve erimek arkadaşlar zaman gerektirir ve kendi iradesi dışındadır. Yani bu iki fiil nedir? Oluş fiilidir. Ama bize direkt iş fiilini sorduğu için biz bunları hiç bakmadan soruyu çözdük. Ve şimdi bir de oluş fiili ile ilgili bir soru çözelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde oluş fiili yoktur? Cümlelerimizi okuyup fiillerimizi tespit edeceğiz. Uzun süre dolapta bekleyen ekmek küflenmişti. Küflenmişti burada fiil. Sonbaharın gelmesiyle bütün yapraklar sarardı. Sararmak fiil. Aklına gelen her soruyu mutlaka sormalısın. Sormalısın fiil. Ağaçtaki meyvelerin tamamı olgunlaştı. Olgunlaşmak fiil arkadaşlar. Oluş fiilinde iki tane bizim e, kuralımız vardı. Bir, zaman gerektiriyordu oluş fiili olabilmesi için. İkincisi ise arkadaşlar kendi iradesi dışında olması gerekiyordu. Ekmeğin küflenmesi hem kendi iradesi dışında hem de zaman gerektirir. O yüzden e, A şıkkındaki fiilimiz oluş fiilidir. Yaprağın sararması hem kendi iradesi dışında hem de zaman gerektirir. Bu yüzden B şıkkındaki fiilimiz de oluş fiilidir. D şıkkındaki fiilimize bakalım. Meyvelerin olgunlaşması arkadaşlar zaman gerektirir ve kendi iradeleri dışındadır. O yüzden D, şık, D şıkkımızdaki fiilimiz de oluş fiilidir. Aklına gelen her soruyu mutlaka sormalısın. Sormak arkadaşlar hemen yapılabilir ve irademiz dışında gelişmez. Bu yüzden sormalısın oluş fiili değildir. Doğru cevabımız C. İş, oluş, durum fiillerini bitirdik arkadaşlar. Dilerseniz bir sonraki videoda soru çözümümüz var. Onu izleyebilirsiniz.